Aylin Balboa. Bu hikaye senden uzun Osman. Dördüncü bölüm. Ben burada bekliyorum Osman. Ne zamandır ses çıkarmadım diye senden vazgeçtim sanma. Buradayım. Bekliyorum Osman. Balkondaki çamaşırlığa mandalla kollarımdan asılmışım da orada öylece unutulmuşum gibi. Ben kurudum artık. Topla beni Osman. Çince li kelimesi hem ayrılık hem de armut anlamına gelirmiş. Bu sebeple Çin geleneklerinde sevgililerin ayrılmamaları için bir armudu bölerek paylaşmamaları tavsiye edilirmiş. Şu anda bir armut ağacının tepesindeki evimde oturmuş, nasıl da eğlenerek armut yediğimiz o günü anımsıyorum. Bizi ayıran şeyin bir armut olması fikrini kabullenemiyorum. Başka bir şey olmasını da kabullenemiyorum. Genel olarak kabullenemiyorum Osman. Niyeyse bu ara yıllar evvel motordan düşüp yaraladığım dizim sızlıyor. Doktor yağmurlu havalarda problem çıkarabilir demişti ama yaz ortasında neyin ağrısıdır hiç anlayamıyorum. İçimin rutubetlenmiş olması ihtimali üzerinde duruyorum. Hasılı bir süredir yürürken biraz tekliyorum. Sakat sakat bekliyorum Osman. Sıkıntıdan kendimi bahçe işlerine vakfettim. Boyuna toprak eşeleyip bir şeyler ekmeye çalışıyorum. Çapasıydı, gübresiydi, suyuydu derken telef oluyorum. Fakat ne kadar didinsem de işe yaramıyor. Tohumlar filizlenmiyor. Fidanlar boynunu büküyor. Maşallah dediğim üç gün yaşıyor. Eli bereketli denilen türden bir insan olmak isterdim. Bu meseleyi kıvıramamama çok içerliyorum. Bir tek sakinleştirici etkisiyle nam salmış pasiflora çiçeği coşkuyla büyüdü. Onun da doğanın bana bir kıyağı olduğunu düşünüyorum. Çiçeğimi koklaya koklaya günleri günlere ekliyorum. Sakin sakin bekliyorum Osman. Yakutlar insanların insan olarak dünyaya gelmeden önce gökyüzünde kuş olduklarına inanırlarmış. Bu yeteri kadar zaman geçtikten sonra tüm kuşların insana dönüşeceği anlamına da geliyor mu bilmiyorum.
Bunu öğrendiğimden beri kargam Zühtü'yü daha dikkatli izliyorum. Kafayı yemiş gibi görünmek istemem ama tövbe Allah, bazen içimden bir adamın pis pis bana baktığı hissine kapılıyorum. Sen yokken kargalarla bile mesafemi koruyor, kaygılarla bekliyorum Osman. Altay dillerinde cehennemi ifade eden bir kelime yokmuş, biliyor muydun? Bu nedenle cehennem kavramı kısa süre öncesine kadar bu halklarda hiç var olmamış. Buradan yokluğunla cehennem arasında bir bağ kurmayacağım elbette. İnsan gibi bilgi veriyorum. Okumak, yeni şeyler öğrenmek her zaman en iyi baş etme yöntemim oldu. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğum bu günlerde de yine kitaplara sığınıyorum. Hem böylece sana anlatacak bir sürü şey biriktiriyorum. Sayfaların arasında bekliyorum Osman. Yaşlılar gençlere deneyimlerini aktararak ilerlemeyi sağlıyorlar. Gençler yaşlılara anlatarak genişlemeyi. Bense bu aralar kimseye hiçbir şey anlatmak istemiyorum. Kabuğuma çekildim, gizli gizli bekliyorum Osman. Geçenlerde vahşi aslan sürüsü tarafından yakalanmış bir ceylanın tam boynundan dişlenirken çekilmiş bir fotoğrafını gördüm. Yapacak hiçbir şey olmadığının farkında olan zavallı ceylan bu esnada hiç istifini bozmadan dimdik ileri bakıyor. Ve kaçınılmaz kaderine gururla teslim oluyor. Uzun zamandır ben de vahşi bir şeyler tarafından sürekli dişleniyormuş gibi hissediyorum. Buna rağmen o ceylan gibi soğukkanlığımı kaybetmiyorum. Başımı öne eğmiyor, hiçbir şey bana değmiyormuş gibi bekliyorum Osman. T-Rex dinozor familyasının günümüzdeki son akrabası tavuklarmış. Bitkiler konusunda çok başarılı olmasam da hayvanlarla aram iyi biliyorsun. Üç tane civciv sahiplendim. Onlarla oyalanıyorum. Belki ileride büyüyüp dinozor olurlar da neşemizi buluruz diye inceden ümitleniyorum. Ümit dünyası işte Osman. Ümitle bekliyorum. Şimdi detay verip de seni ürkütmek istemem ama aklımdan tuhaf tuhaf fikirler geçtiği oluyor. Arada bir tesisatım yanıyor. Asfalyalarım atıyor. Ayarlarım bozuluyor. Elime bir tornavida alıp derhal tamirat işlemine başlıyorum. Şimdilik çözebiliyorum da ileride altına işemeli deli olmaktan korkuyorum. Bir nizama, raptıma lüzum görüyorum. Tereddütle bekliyorum Osman. Bütün bu anlattıklarımdan sakın meyus ve perişan bir halde olduğum sonucuna varma. İyiyim ben.
Kendi kendime de hayli eğleniyorum. Rengarenk boyalar aldım. Her yeri boyuyorum. Tahtaları oyup komik heykeller yapıyorum. Oyalanıyorum yani. Boş zamanım kalmasın da seni düşünmeyeyim diye hobi manyağı oldum diyebilirim. Bütün bu çabadan yorgun düştüğümde ise kendi içime kıvrılıp bir güzel yatıyorum. Sana bu satırları ihtiyatla yazıyorum. Gelirsin de bulamazsın diye çok uzaklaşmıyorum. Buradayım. Bekliyorum Osman.